Ne bu anne?
Üf, ne bileyim ben bayılacağım. Ne yapacağız bu Ali'nin yaş gününde, akıl ver tutturdu.
Kaç kişi olacaklar?
Ondan fazla herhalde.
Oo, işimiz var.
Vallahi öyle.
Hele bakın şu kıza, pamuk eller kınalı.
Bunu dinlemeye mecbur muyuz anne?
Görünce aşık oldum, sevdalıyım sevdalı.
Bilmem ki şimdi söylesek.
Bir baktım aşık oldum, görünce aşık oldum, sevdalıyım sevdalı. Bir baktım aşık oldum, sevdalıyım sevdalı.
Babaannemlerde çok oturacak mıyız?
Duruma göre. Ne bileyim şimdiden. Sen biraz otur git okuluna.
Has bahçenin gülüdür, saçlar bele dökülür. Has bahçenin gülüdür, saçlar bele dökülür. Öyle yâre
Anne ben buna dayanamayacağım.
Ben de ben de.
ölünür, öyle yâre ölünür.
Şoför bey, rica etsem kısar mısınız şunun sesini biraz?
Sevdalıyım sevdalı, öyle kıza ölünür.
Ne oldu abla, sıktı mı?
Sevdalıyım sevdalı.
Nereden ablanız oluyorum size? Ayrıca hakkınız var mı bunu böyle cayır cayır çalmaya?
Oo iyi, hem arabamıza binecek hem nasihat.
Ne? Durun şurada durun, ineceğiz.
Tamam buyur, seni arabasında alanda kabahat.
Sevdalıyım sevdalı, zarif incedir.
Terbiyesiz şey. Lütfetti sanki arabasını almakla. Nedir bu canım? Cayır cayır. Şikayet etmek lazım bunları.
Tamam anne, söyleyeceğini söyledim, bırak.
Bedava bindik arabasına sanki. Cumpap cumpap.
Anne yavaş, herkes bize bakıyor.
Bak siz ne yapayım canım?
Şimdi ben niye gidiyorum annenlere Şevket?
Niye mi? Geçmiş olsun demeyecek misin?
Telefonda dedik.
Olmaz öyle. Hem belki bir iş yaparsın Mine.
Ne işi canım? Ortalığı toplamaya mı gidiyorum ben oraya? Aa, sen de bazen tuhafsın Şevket.
Tuhafım. Tabii programın bozuldu. Konken oynayamayacaksın.
Üf Şevket. Oynayacaktım evet. Ne var bunda? Gizli bir şey yapıyorum sanki.
Egoistlik ediyorsun, başka bir şey değil.
Çok ayıp Şevket.
Ya işine gelmeyince ayıp. Ne olur biraz yanlarında otursan, gönüllerini alsan şu yaşlı insanların.
Alıyoruz işte, ne bağırıyorsun? Gidiyoruz ya.
Böyle suratını asıp oturacaksan hiç gitme daha iyi.
Bağırma Şevket.
Bağırtma sen de.
İyi, sen yap edepsizliğini, biz hiç sesimizi çıkartmayalım.
Edepsizlik mi yaptım ben şimdi Mine Hanım?
Şevket, üstüme gelme, vallahi inerim şimdi arabadan.
Nasıl üzülmem? Hepsi hatıra Nazancığım.
Yapma Leyla. Bak güzellerin geldi.
Vallahi çok can sıkıcı iş. Ben de olsam ağlarım hırsımdan.
Ah dedeciğim, demek seni tek elbiseyle bıraktı ahlaksızlar.
Babaannen söylenip duruyordu üstüne bir şey almıyorsun diye. Fena mı? Yenileriz.
Aa, hoş geldin.
Ne haber? Annen geldi mi?
<laughs> Beraber geldik burada.
Aa. <laughs>
Leyla bak kim geldi.
Aha, gel Mineciğim gel.
Bu bizim kocalarımızın birer tahtası eksik şekerim. Yolda birbirimizi yiye yiye geldik.
Ne oldu gene?
Anlatırım. Anne artık üzülme, ne yapacaksınız? Canınız sağ olsun.
O kadar anlatamıyoruz ki.
Parasında değilim ben Hüsnü. Annemden hatıra bileziğim, anneannemin küpeleri.
Kayınvalideden bir şey yok muydu hanım?